Şimdi It Takes oynuyoruz babamla birlikte. Babam da şimdi gelecek. Ee, senin de şimdi. Aa, play online dedim.
Geri
Neyle geri geliyorduk?
Yuvarlak.
Geri gelmiyor.
Bir yapsın ne yapıyorsa oradan geri geleceğiz. Şu an durdurdu mesela kaydı.
Tekrar. Hı. Ee, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar burada biz daha oyunlarda geçiyoruz.
O kadar pırt pırt yaptın ki şeyimiz yok. Bir şey yayınlamıyoruz şu an. Selen.
Video durdu.
Al, nasıl başardım bilmiyorum. Bir şey yapıyorken arada benim kumandamı patlatma.
Evet. Bir dakika kayın süreyim.
Çık, yayın devam ediyor demek. Süre var orada.
Tamam. Evet. X'ten.
Continue.
Ben mi olsaydım?
Ne fark ediyor? Kumandayı değiştir.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bu peynir amca. Doğru devam edelim. Evet. Şimdi çok zordu. Biz arkadaşımla denemiştik. Hatırlar mısınız bilmem. Ama ben denememiştim.
Atlayan
Evet.
Yep, it's a ball pit of death. Of
Ee, en köşe.
Yep, it's a ball pit of death, of course.
Aynı anda mı atlayacağız? O işin esprisi var.
Yok ben buraya ya. Sen de atla. Ben şöyle bir şey deneyeceğim.
Atla geri.
Dur bir.
Deneme, geri dönme.
Sen git. Bir yerden sonra bu arada geriye geliyor biliyorsun değil mi? Başka. Söyle, söyle.
Yedidir büyük ihtimal. Karşı pencerenin oraya geçiyor.
Evet. Birkaç tane şey var. Ben bir ara beş tane ayırmıştım. Yedi, dokuz. Ben yaptım. Geçtik. Tamam, ne yapacağız şimdi? Tamam. Ne oldu? Ne yaptık?
Vallahi ben de
Hiçbir şey yapmadık ki. Anlamadım.
geri gidiyor.
He.
Ben buldum.
Evet.
Şimdi bir dakika. Şimdi buraya zıpla. Bilemedim. Bir dakika.
Çekmem lazım.
Buradan mı çekeceğiz? Ee, bu yaklaşım.
Ne bulduk? Çözüm mu?
Kenardan gidebiliyorsun bak. Oradan öyle yan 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 yapacaksın. Ana ben çözüm. Ya. Yan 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 diye gidiyorsun.
Sonra.
Bilmem daha.
Vallahi.
Beni bir yere atacak mısın? Biri oradan çıksa yetiyor mu? Ben de mi oradan geleceğim?
Sen de öteki tarafa yapacaksın. Çıkacaksın işte.
Çıkacağım bir dakika, yapacağım ilk önce. Hayır. Şeyden başladım ya.
Peki.
Evet, o kadar uğraşmıştım. <laughs> O kadar uğraşmıştım. <laughs> Baba dairede. İkide bir dairede. Ya öğrenmiş. Aferin.
Yuvarlığa basacağım galiba. Yuvarlığa.
Lay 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 lom. Lay lay lom yapıyor babam orada. Ee, tamam. Şimdi. Hop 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 hop. Şimdi.
Acele etme.
<laughs>
Düzeltti kendini. Acele etme.
Lay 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 lay.
Yönünü düzelt. Karşıya düzgün bakıyor.
Sen oraya atlasana, ben kesin düşeceğim şimdi.
Atlayamam. Kendi ayarlı kendi sola doğru biraz da.
Hı? Korkuyorum düşeceğim de.
Şey korkman yok. Şuradan şuraya korktuk yok.
Korkuyorum.
O kadarını çözmek zorundasın ama.
Lay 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 lay.
Zaten boşuna ayarlı. Atla da hadi. Bunlara.
O, o değil.
Seninki mi? Ben niye yeşilim mesela? Ben kız değilim. Bir kısmını atlasana. Şimdi arkadaşlar babam orada beklerken çana yap. Tamam baba sen ne yap? Şey.
Really?
What? Fart jokes are the best.
Önce ben mi deniyorum? Bekle orada. Önce olmuyor.
Aa öyle mi geçecek?
Sen geç.
Hayır. Çok zor. Busby.
Sen zıplamayacaksın. Aylin zıplayacak.
Erken zıpladım.
Sen zıplamayacaksın zaten. Balon seni zıplatacak.
Nerede oldu?
Evet. Ötekine gel. Hadi ben zıplatacağım. Ha. Nasıl zıplayacak? Sen inince dönüyor. Yapamazsın.
Sen çık. Gel.
Sen beni at. Dur bakalım. Şimdi ötekine geç. Bırak onu. Ötekine geç.
Geçiyorum.
Öteki zıplamaya geç. Sen zıplamayacaksın ama, tamam mı? Balon seni zıplatacak. Zıplatınca da şu tependeki dönüyor olacak. Hemen tutman lazım. Böyle. Daha bundan güzel olamaz ya. At bir daha Mehmet'e.
Ben oraya geçeyim. Daha iyi olacak bence. İn.
Dene bir kere daha buradayım ya.
Bu speedy.
Hazır mısın?
Evet.
Bekle. Dönüyor hala zaten. Bekle.
Lay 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 lay
Bekle. Bekle. Daha dönüyor hala.
lay. Çıktım ama.
Ucu ucuna çıktı.
Acaba hangisi? Hangisi?
İş yaptı. Bu değil. Diğeri. Ötekinde
Üstüne geç.
ee, o bunu döndürüyor.
Üstüne geç.
Döndür. Tamam. Evet. Şimdi ötekine geç. Zıpla bir. Yapma işte.
Aa,
Yapma yani oradan ne ileri atıyorsun kendini?
oradasın aslında. Sallıyor, haber vermedim baba.
Yeşil. Yani o tuş değil. O tuş neyse fark et onu. Hatta şöyle yap yani bize bu tarafa dön. En azından yanlış zıplarsan gene dışarıya atmasın seni. Şimdi bekliyorsun. Ötekindesin. Evet. Bir zıpla bir göreyim şurayı. Evet. Zıpla. Zıpla. Ya olmadı. Ötekine geç. Zıpla zıpla. Başardım.
Çok zordu ama.
A real game!
Şimdi top.
I want to win some prizes!
Buradan nasıl geçeceğiz? Pardon da. Aferin. Neresi o zaman? Hı. Evet. Oradan ne çıktı ya? Ne yaptın baba? Ne çıkacak oradan? Sen bana özet mi yapıyorsun?
Don't I get a teddy bear?
How did that get in there?